Cumhuriyet, özgürlük ve bağımsızlık coşkusuyla gülümseyen yüzlerdir. İşini aşkla yapan, teknolojiye, bilime ve sanata değer veren yüzlerdir. Geleceğe, çevreye, eğitime katkıda bulunan yüzlerdir. Cumhuriyet güçlü kadınların gülümsemesidir. Cumhuriyet hep birlikte gülümseyen yüzlerdir.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. Yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Aydınlık bir geleceğe yürürken Cumhuriyet'in 100. Yılını ilk günkü coşku, heyecan ve gülümseme ile kutluyoruz. Çünkü bizim için en büyük değer, Cumhuriyetle gülümseyen yüzler.